Bu kadar kişi evinden gözaltına alındı değil mi? Hepsinde şunu gördük. Ekipler eve geliyorlar almak için. Bir görüntüler var evden çıkarken. Herkesin var yani. Artı mahkemede ifade vermeye giderken var. Yanlarında polis var. Öyle gidiyor. Mesela Murat Ağırel'ler, bizim Timur Mimur ifade vermeye giderken hepsi o şekilde gittiler. Bir kişi var. İfade vermeye gitti, söylendi. Sonra döndü. Tek bir fotoğraf yok. Kim? Rasim Ozan Krok.
Rok.
Yani bu tespit, yorum değil. Yani bugün herkes evden alırken bir fotoğrafını gördük yani. Evden polis alırken. Bir kişinin hiç fotoğrafı olmadı. Bir araba gözüktü. Bir video çekmişler. İfade vermeye giderken diyor. Sonra da ifade verip dönerken var. Zaten şimdi program yapmaya devam ediyor. Herkesi fotoğraflayıp alıyorsunuz. Biz de bu ülkede yaşıyoruz. 20 küsür senede bu ülkede neler yaşandı? Ne suistimaller yaşandı yani. Yani ben hayatımda dünyada ifade veren, tutuklanan bir kişinin avukatının avukatının da tutuklandığını görmedim yani. Zaten tutuklanan kişinin avukatını tutukluyorlar. Bir de o avukatın avukatını da tutukluyorlar. Daha hiçbir şey bulamadılar yani, değil mi? Biz de o pozisyona düşmeyelim. Ben İmamoğlu'nu falan savunmuyoruz. Biz sadece diyoruz ki ortada daha bir şey yok. Kesinleşmiş bir suç yok. Lüks arabalar Beykoz'daki bir rezidansın şeyinde saklanıyor diyor. Yani koydukları yerde rezidansın altına koymuşlar. Yani gizli dedikleri orası yani. Diyor ki Ekrem İmamoğlu'nun gizli toplantıya valizlerle geldi diyor. Gizli toplantı bir otel. Şehrin göbeğinde. Üstelik otelin sahibi hemşerisi. Hani yani tanıyor arkadaşı.
Evet.
Üstelik otelin sahibi iktidara yakın biri. Oraya mı geliyor yani gizli toplantı yapmaya? Bantlarla mı geliyorlar? Yani bu ekipte bir kişi yok mu? Efendim kameraları bantlarken fotoğrafımız çıkarsa falan kimse <laughs> demiyor mu ya? Ya bu kadar. Ya bunu bizim inanmamızı mı bekliyorlar yani?